Bu gördüğünüz sweatshirt'e çamaşır suyu değmişti ve dönüştürülmüş haliyle şu an bambaşka bir hale geldi. Peki bunu nasıl mı yaptık? Hadi gelin beraber bakalım. İlk olarak çamaşır suyu değen sweatshirt'ümüzü düz bir zemine seriyoruz. Ardından mevsiminde toplanmış yeşil yaprakları önce çamaşır suyuna batırıp ardından tişörtümüzün üzerine koyuyoruz. Bir kağıt havlu yardımıyla baskı uyguluyoruz. Baskı uyguladıktan sonra şeklin kalıcı olması için üzerinden bir kez de ütüyle geçiyoruz. Yapraklarla dilediğin tarzı oluşturmakta tabii ki özgürsün. Ütüleme işlemi sona erdikten sonra artık sweatshirt'ümüz giymeye hazır hale geldi. Ben bu tarzı çok beğendim. Sen bu konuda ne düşünüyorsun? Fikirlerini yorumlarda bırakmayı ve sayfamı takip etmeyi unutma.